Vecihi Hürkuş bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul Arnavutköy'de doğar. İlkokulu Bebek'te, Rüştiye ve İdadi'yi Üsküdar'da okuduktan sonra sanata olan ilgisi nedeniyle Tophane Sanat Okulu'na gider. bin dokuz yüz on ikide Balkan Harbi'ne gönüllü katılır. Daha o zamanlarda tayyarelere merak salar. Yeşilköy Tayyare Mektebi'nde makinist eğitimine başlar. on sekiz yaşındayken zamanının en değerli tayyarecilerinden Mülazım Cemal Bey ile birlikte Blériot tayyaresiyle uçar. Birinci Dünya Savaşı'nda Bağdat cephesine makinist olarak gönderilir. Bağdat cephesinde pilot Yüzbaşı Mehmet Ali Bey ile birlikte hazırladıkları parasol kanatlı uçakla uçuş yaparlar. Ancak çok havalanamadan yere çakılarak yaralanırlar. Bu ağır kazadan sonra Vecihi Bey'in uçma hevesi sönmediği gibi daha da artar. Israrlı müracaatları üzerine pilotluk eğitimi yapmak için İstanbul'a gönderilir. Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girerek pilot olur. Dünya Savaşı sürmektedir. Kafkas yedinci Tayyare Bölüğü'ne atanır. Burada hem Rus karargah ve uçaklarına karşı yaptığı başarılı hava taarruzlarıyla hem de yüreğindeki uçma ateşiyle göz doldurur. Kafkas cephesinde ilk uçak düşürme başarısını da elde eder. Ancak bir uçuş sırasında Erzincan bölgesinde kaza yapar ve yaralı olarak Ruslar tarafından esir alınarak Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'na hapsedilir. Şubat bin dokuz yüz on sekizde bir arkadaşıyla beraber hapishaneden kaçarak yaya olarak dört ayda İran üzerinden Süleymaniye bölgesine ulaşıp yurda geri döner. Bu kez İstanbul'un hava savunmasında görevli dokuzuncu Harp Tayyare Bölüğü'ne tayin edilir. İşgal Kuvvetleri Komutanlığı, Yeşilköy'deki bütün hava ekipmanının kaldırılmasını isteyince bütün malzemeler Maltepe İstasyonu civarına taşınmıştır. İstanbul hükümeti burada milli kuvvetlere karşı kullanılacak Kuvayi İnzibatiye'nin hava kuvvetlerini hazırlamaktadır. Bunun için Sadrazam Ferit Paşa şahsen İngilizlerden izin almıştır. Yüzbaşı Fazıl komutasında Vecihi Bey ve arkadaşları gizlice bu istasyondaki uçakları Anadolu direnişine kaçırmak için uçuşa hazırlarlar. Yola çıktıkları yedi Haziran sabahı işler planladıkları gibi gitmez. İsmail ve Vecihi Bey'in uçakları kalkamadan kırıma uğrar ve Eşref Bey ağır yaralanır.
Yalnızca Kazım Bey'in uçağı kalkmayı başarır. Fazıl ve Vecihi Beyler diğer dört pilotla birlikte esir kafilelerinin arasına karışarak kaçar ve Yıldırım ordularına bağlı tayyare bölüklerinden kurtulabilen malzemelerin depolandığı Konya'ya giderler. Gece gündüz çalışarak üç uçak hazırlanır. Yüzbaşı Fazıl Bey komutasında Halil ve Vecihi Beylerden oluşan ve daha sonra ikinci Tayyare Bölüğü ismini alacak olan Kartal Tayyare Müfrezesi Uşak'a hareket eder. Geride kalanlar diğer uçakları hazırlayarak Eskişehir'e gidecektir. Vecihi Bey on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi günü keşif görevinde Alaşehir istasyonundaki Yunan askerlerini vurarak İstiklal Harbi'nin ilk hava taarruzu görevini yerine getirir. Vecihi Bey, Eskişehir'deki Garp Cephe Kumandanlığı Mürettep Tayyare Bölüğü'ne tayin edilir. İstiklal Savaşı'nın daha ilk günlerinden itibaren uçakların onarımı için hayati bir ihtiyaç olan emayit denen malzeme bulunamamaktadır. Vecihi Bey, kola ve jelatin bileşiminden elde ettiği bir maddenin emayit yerine kullanabileceğini bulur. Bu buluş onarım işlerinin hızlanmasını sağlar. Vecihi Bey pilot olarak da boş durmaz. Birinci ve ikinci İnönü muharebelerinde keşif ve taarruz uçuşları yapar. Düşen düşman uçaklarını onarıp kaçırarak hava filomuzu büyütmek de onların görevidir. Vecihi Bey on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Kuşadası'nda ele geçirilen Yunan keşif uçağını uçurup Ankara'ya getirir. İsmet adı verilen bu avcı uçağı Sakarya Muharebesi'nde mevcut iki avcı uçağımızdan biridir. Diğerinin adı ise İzmir'dir. Pilotlarımız bu iki uçakla düşmanın elli uçağına karşı keşif, taarruz ve muharebe görevlerini üstün başarıyla yerine getirirler. Vecihi Bey on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Yunan pilotlarının Seydiköy Hava Meydanı'nda bırakıp kaçtığı onlarca uçağı gördüğünde sevinç gözyaşları dökmektedir. Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlıkları nedeniyle kırmızı şeritli İstiklal Madalyası kazanır. Bu tecrübeleri ona bir ordunun uçaksız olamayacağını, bir devletin de ancak hava kuvvetlerine sahip olursa hür ve bağımsız olacağını göstermiştir. Yani istikbal göklerdedir. Vecihi Bey bundan sonraki yaşamını uçak yapmaya adar. İlk projesi Vecihi K altı adını verdiği iki kişilik bir av tayyaresidir. Bir yandan Gazi Emir Kara, diğer yandan Halkapınar Deniz Okulu'ndaki talebeleri pilotluğa hazırlarken, bir yandan da ilk uçağını Halkapınar'daki atölyede inşa eder. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beş günü hayalini gerçekleştirir ve tayyaresi Türk semalarında süzülür.
Vecihi Bey'in Hadiye Hanım'la evliliğinden Gönül ve Sevim isimli iki kızı, sonraki yıllarda yaptığı İhsan Hanım'la evliliğinden de Perran isimli bir kızı olur. on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan Türk Tayyare Cemiyeti'nin Fen Şubesi'nde görevlendirilir. Kentlerden toplanan bağışlarla uçak alınmakta ve uçaklara o kentin adı verilmektedir. İlk uçağı Ceyhan halkı alır. Vecihi Bey, Ceyhan uçağıyla çeşitli illerde gösteri uçuşları yaparak kampanyayı büyütür. Türk Tayyare Cemiyeti, Junkers Tayyare Fabrikası ile bir anlaşma yaparak TOMTAŞ'ı kurar. Vecihi Bey bu fabrikanın ilk tecrübe pilotu olur. on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuzda Kadıköy'de kiraladığı bir atölyede Vecihi on dört uçağını tamamlar. Trene yükleyerek Çekoslovakya'ya götürdüğü uçağının uluslararası uçuşa uygunluk raporunu alarak Prag'dan havalanıp Viyana, Budapeşte, Belgrad, Sofya ve Edirne ziyaretlerinin ardından altı Mayıs bin dokuz yüz otuz birde halkın sevgi gösterileri arasında Yeşilköy'e iner. Türk sivil havacılığına pilotlar yetiştirmek için yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz otuz ikide Vecihi Sivil Tayyare Mektebi'ni açar. İlk mezunlar arasında ülkemizin ilk sivil kadın pilotu Bedriye Gökmen de yer alır. Burada pilot eğitiminin yanında uçak bakımları yapılmakta ve atölyede Vecihi on dört A eğitim uçağı, Vecihi on beş antrenman uçağı, Nuri Demirağ'ın maddi katkısıyla Nuri Bey hafif yolcu uçağı ve Vecihi X S K deniz kurtarma servisi için su kızağı imalatı sürmektedir. Atatürk'ün isteğiyle üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte Türk Kuşu kurulur. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Cumhuriyet Bayramı töreninde Vecihi Bey, kız kardeşinin emaneti kızı Eribe'yi paraşüt kazasında yitirir. bin dokuz yüz otuz yedi yılı sonbaharında uçak mühendisliği eğitimi için Türk Hava Kurumu tarafından Almanya'ya gönderilir. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz dokuzda tayyare ve makine mühendisliği diplomasıyla yurda döndüğünde Atatürk ölmüş, Türk Hava Kurumu yönetimi de değişmiştir. Türk Kuşu'ndan istifa ederek ayrılır. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz elli dörtte Hürkuş Hava Yolları'nı kurar. Önce uçuşuna müsaade edilmez. Büyük uğraşlar sonucu bir Nisan bin dokuz yüz elli beş tarihinden başlayarak İstanbul-Bursa, İzmir-Aydın, İzmir-Milas hava hatlarını açar. Halk tarafından tutulunca hatlarını genişletir. Ancak bu faaliyeti baltalanır. Önce uçuşları kısıtlanır, sonra bütünüyle men edilir. Hayatının sonlarında uçamayacak durumdaki uçaklarının sigorta giderleri ve bunların faizleri nedeniyle maaşına bile haciz konur.
Ankara'da anılarını yazdığı sıralarda beyin kanamasından komaya giren Vecihi Hürkuş, on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde hayata gözlerini yumar. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.